Evet arkadaşlar, karşınızda Ejder Katili Pantheon var. Pantheon baba geri döndü. Bıçak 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 yapacağım birazdan. Ee, yanımda yanımda Fantastik Dörtlü'den Brent var.
Kanka mızrağı yerleştirmenin
<laughs>
<laughs>
Human Torch.
Diğer tarafta Sertab Erener So- Serafin var.
Yapıyorum.
Şarkı söyleye söyleye adamları öldüreceğim şimdi.
Arkadaşlar, Pantheon çok basit. Tekleme üzerine kurulu bir çar. Birazdan paramparça. Sadece beş olmamı bekleyin. Bir de biliyorsunuz ben çok öyle anlatamam ama çok güzel de oynarım. Serafin'e gelebilirim aslında. Emo. Bekle. Ah be! Bütün büyü bozuldu Emo. Bütün büyü bozuldu amına koyayım. Ne oldu biliyor musun Kaan? Çalıya girdim. Bekliyorum gelsin diye. <laughs> Gitti görüş attı amına koyayım. Mal gibi orada çıktım.
Hay Allah.
Anladım. Gittim Serap'ın üzerine başladım.
Kaan, Kaan oraya gelebilirim ama oyalayın. Base attırtmayın.
Jinx'in flash'ı yok.
Baitleyin. Baitleyin, baitleyin baba. Baba baitle. Gözünü seveyim, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Kule altı bile girer çıkarım. Bekle. Geliyorum.
Çok geride atacak o base ya. Allah.
Tamam. Çok iyi oldu. Sıkıntı yok. Onu düşürdük. Alın abi kulenizi. Alın kulenizi. Sıkıntı yok. Düşürdük onu. Ben orada gittim amına koyayım, taşlara Q attım.
Allah Ornn geldi. Aman Volibear geldi.
O, belki çıkardım oradan da. Çıkın çıkın abi oradan çıkın. Toplayamazsınız orayı. Çok kötü olur orası.
Allah'tan Seraphine'in hareket hızı var.
W'da mıydı Q E'de miydi kanka o ya?
W'de W'de. Yoksa çıkamıyordum valla.
Kalkan miktarı ne kadar veriyor kanka? Bir şey hesaplayacağım. Söylesene bana onun kalkan miktarını.
Okey. Kalkan miktarı yetmiş soran bir kalkan verir diyor.
yetmiş.
yüzde yirmi hareket hızı.
Bir dakika. yetmiş. dokuz yüz yirmi canım var. dokuz yüz doksan yapar. bir K şu an dört yüz elli falan vuruyor. Kule, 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 kule. Amına koyayım. dört yüz elli falan vuruyor. İki kere vurma hakkı var. üç skill atarım. Geliyorum. Bekle geliyorum. Einstein hesabıyla. Aha Serafi, Serafi, Serafi falan geliyor oğlum.
Kalkanı bekletiyor on beş saniye var.
Geliyorum oraya. Emo, Emo geliyor.
Aha, Game Savaşı'na giriyorum. Bunlar da geldi buraya. Lux'la şey geliyor, Jinx.
Ulan yine bana oldu.
Down in my heart.
Ah ulan.
Ona geldim ben.
Manam yoktu, çıkmak zorundaydım ben.
Tamam, güzel oldu ya. Çok güzel başladık bence. Ona gelirim. Ana! <gasps> Nereye ulti attım?
Nereye gitti?
Nereye ulti attım? Nereye ulti attım? Buna koyayım. Oğlum iptal ettim, iptal etmedi. Dur şunları alayım bari.
Aha Lux geldi.
<laughs> Ya nereye gittim, Allah belasını versin. Çık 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 çık.
<laughs>
Sıçrayla çıkmak zorunda kaldım. Ya ben nerelere gittim, nerelere geldim ya.
Aga top lane'de ne oluyor? Herkes birbirine daldı orada.
Kanka orada herkes birbirine daldı ama kötü olan ne biliyor musun? Benim ulti atmamam lazımdı. A yani yanlışlıkla oldu.
Senin çok komikti ya.
<laughs> Adamların base'e gitti.
İkinci kuleye gittim daha. Ultiden sonra hareket hızı veriyor galiba ya. O yüzden. Yoksa paramparçadık. Ben bir şuraya geliyorum arkadaşlar. Alev ejderine geliyorum. Bakın ölmeyin.
Biz de buraya ittirelim, bir şey yapalım.
Oraya getirin. Benim buraya almam lazım. Emo midinde kal. Midinde kal. Çağıracağım ben sizi.
Ben geliyorum ya. Bunlar buraya dayanın.
Gel gel. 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 Canman ne varsa salla kanka bana. Geliyor adam bak. Görüş attı.
Uçak geldi. Geri çek azıcık istiyorsan.
Kanka gelmiyor ki geri. Öldüm amına koyayım.
Al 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 bunu al al al. Tamam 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 çık çık çık. Aga girmeseydin keşke.
Çıkın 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 abi çıkın, siz ölmeyin diye girdim. Parçalarım yani. Buradan yemez. Çalmantı yapıyor. Gel buna. Ya benim W'mu nasıl bozdun sen ya?
Yavaş vur oğlum, bu ne lan?
Kanka ne yapıyorsunuz?
Allah'ım yarabbim ya.
Ha bu arada Volibear da çok vuruyor Kaan. Volibear oynadım. Çok yakın zamanda. Nasıl vuruyor biliyor musun? A- ateş çıkartıyor kanka o.
Köpek gibi vuruyor.
Cesedi vahşet vuruyor.
Aga ne yaptın?
Kanka benim W var diye baktım ben. W yokmuş ya. Anasını sikeyim. Dur geri döneyim de bari yoğumu alayım. Kafada bir ton şey dönüyor. Dedim şunu vurayım ben iki tane dürteyim. Youmuu'yu alırım. Youmu'ya bakarken W'ya bakmadım sonra amına koyayım. Gir. Gir.
Çok iyi be Darius. Geliyorum baba oraya. Kıstıralım mı onları? Gel gel kıstırırız.
Tuttum ağızlarına.
Çok iyiyiz baba. Kıstırdık orayı. Yalnız ben şunun farkına vardım. Ben support değil her lane oynayabiliyorum galiba ben. Az buçuk.
Üf. Bence karakterle şeyi var ya onun. Mesela Pantheon oynadığında midle topu zaten şey oynamış oluyorsun.
Ya olabilir.
Jungle'ı da dahil. Ben geliyorum bir de.
Ben de geliyorum baba.
Yandı ya bu.
Buna gel.
Yakarım adamı.
Ah Q'yu ayarlayamadım Q'yu.
Cehennem azabı istedim adama ya.
Baba na
Atla ya Seraphine.
Cehennem azabı.
atlayamam.
Çok pis gaza geldim lan.
Ben dövdüm bunu burada. Seraphine versus Seraphine versus.
Çıkın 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 oradan.
Tamam. Ultim yok.
Çıkın, takımı takımın canı yok baba. Çıkın. Geliyorum. Bir tur bir tur daha geliyorum.
Aldım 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 aldım.
Bir tur daha geliyorum. Geliyorum bir tur daha. Gir gir.
Ultim yok. Ultim yok. Şeyi de olacak.
Alabilir miyiz acaba?
Alır alırız alırız ya, daha var. Daha ejderi de kırk beş saniye çıkacak.
Evet evet. Şunu alalım bari, salalım mide bir yere de. Ben salıyorum bunu mide.
Sal sal.
Gelirim oraya.
Of.
Oy. Oy bebeğim benim. Oy.
Bu Seraph'in yirmincisi ultisiydi.
Lux'ın kulak arkaları halay çekti. Aha. Bekleyin arkadaşlar. İtem çıktı.
Aha, Orianna'ya, Orianna'ya.
Aha.
Gel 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 gel. Yürü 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 yürü. Yürü Balka.
Tek bu.
Yürü Balka.
Hayırdır oğlum sen? <laughs> Bende korumalar var ama.
Cehennem azabı.
Adam, adamlar paramparça oldu. Çık çık çık. Kinlenmişler, çık.
Ultim yirmi saniye geliyor. yirmi saniye oyalansak bir daha keseriz.
Çık. yirmi saniye bekle. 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 Azıcık bekle. yirmi saniye dolunca haber ver kanka.
Tamam. on saniye hatta.
Tamam.
Ulan manam da az aslında ama dur bakalım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ge-, ge-, git şu çekirdekleri al şuradan. Bekle. Söyle. Gireceğim. At ultiyi. Gir.
Attım. Uh!
Girdim.
Bu sefer olmadı ya. Bu sefer tam atamadım. Etti.
Şu kırmızıyı alayım. Gel bana. Kaan. Kaan gel bana. Gel bana.
bin iki yüz.
Kaan'a Kaan alsın. Neyse Kaan. Tamam.
Olsun olsun. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Kanka pardon. Görmediğim için yapamadım.
Baksana nasıl na, nasıl vuruyorum baksana. Gel direkt. Buraya gel direkt.
Cehennem azabı.
Böyle buralarda dolaşıyordu ya.
Fark eder mi? Vurduğumuz hasara baksana.
Buna oğlum ne yapıyoruz oğlum?
Ya Pantheon vuruyor ya.
Üf. Yavrum benim. Cehennem azabı.
Abi bu çok güzel fit oldu ya şu an. Çünkü adamlar daha ejderi aldı. Aha Darius, Darius.
Aa, Darius orada.
Geliyorum, geliyorum. Gel, gel bana. Gel buraya gel, buraya gel. Buraya gel.
Şurada şurada onlar. Aa, red'i çalalım.
Ne oluyor orada? Girsene gel gel Lux'la Jinx'e gel. Gel.
Ben birazcık geride kaldım. Onlar da attı.
Ulti yemeseydim güzeldi de.
Abi voley direkt benim kafama atıldı. Darius geliyor.
Girme girme oraya. Ulti atma. Ulti atma. Geliyorum oraya. Geliyorum. Çekin onları buraya.
Gelecek geliyor. Geliyor geliyor.
Atmayın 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 atmayın. Geliyor. Voley geliyor.
Geliyor.
Ayıya saldır. Gel.
Tuttum ya bunu da. Yat lan aşağı.
<laughs>
Cehennem azabı.
Abi. Nasıl vurmak ya? Ya. Gir, gir direkt.
Tamam neyse.
Gir direkt. Toplarlar orayı, toplarlar. Yapma be.
Hayır, hayır. Bana dokunma.
Çık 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 çık.
Bana, bana dokunma.
Çık. Çık abi. Nasıl öldü Darius ya? Darius'a güvendik orada da. Ultim var mı? Ultim vardı.
Yok yok, yüzde yirmi saniye.
Bekle, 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 bekle. Al bunu, gel bunu. Gel. Al bunu.
Kim lan?
Al bunu.
Geldi mi?
Baron alanlar ya.
Geldi mi?
Yok on beş saniye. Aha.
Allah girmişler bile barona. Helal sana bu oğlum.
Sövmek.
Aga ultim var. Ultim var. Çabuk koş gel. <laughs> Bak bak Lux deniyor.
Tamam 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 tamam. Orada kalın. O, o taraflarda kalın. O taraf bak Elder geliyor kanka.
Ha Elder geliyor yirmi saniye.
Aa burada pandis yaparız yalnız onlara ha.
Bekle bekle. Darius nasıl söylüyor ya Jinx'e?
Dari çek. Çek Dari lan.
Ölmemesi lazım. Çivili çıkmadı mı bu adam?
Dari çek ne yapıyorsun? Amına avradını.
Çektin mi?
Oy!
Ananı avradını. Hı. Ananı.
Alırız. Sal, sal.
Ben de skill'lerin dönmesini bekliyorum. Ne yaptın sen aga?
Kanka bilerek yaptım. Hasarı vurmasın bana diye.
Darius başladı hafiften.
Ge- girerim oraya. Orianna geldi. Hepsi burada.
O Voli ultiyle girecek ya oraya belli.
Yapmayın be.
Ha.
Dari. Dari ayrı kitir.
Aga Voli'ye bir şey yapar mıyız hareket?
Kanka yaparız da Emre'ye beklememiz lazım. Yoksa
Geliyorum kanka.
gel. Burada görüşleri var. Gitme oradan. Oradan gitme. Oradan gitme.
Aha varmış harbiden bak E indirdi.
Kanka. Harita kontrolü çok önemli. Çok iyi yaparım. Soraka'nın bana kattığı en güzel şeylerden bir tanesi. Abi. Oraya nasıl gireceğiz hiç bilmiyorum ben.
Kanka aklımda bir fikir var benim. Ben arkadan gireceğim onlara.
Rabo
Emo stun atsan onlara.
Onlar size girecek.
Benim Rabadon bitti ya şunu bir alayım ben.
Ulti stun at onlara direkt. Tam sen Rabadon bittiyse.
Şey yapacağım kanka. Bahri.
Dur kanka. Grump, al, Grump alacağım. Q bir buçuk K vuruyor arkadaşlar benim. Eğer Q bir buçuk K vuruyor.
Hala adamlarda kadim var ya.
Aha gir gir. Darius girdi. Girme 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 girmemiş. Girdi. Çıkıyor. Giriyor çıkıyor oğlum bak bu adam ne yapıyor bu? Biri sıçra attı orada.
Ben ben de.
Biri sıçra attı orada. Kim attı o sıçrayı?
Valla ben atmadım.
Kanka ben attım ya. Hasar yememek için. Ölmek istemiyorum çünkü.
Yürü.
Onlar da attı. Voli bana şey yaptı.
O.
Bitti bitti ya.
Ulti bitti abi zaten.
Bu oyunu verdik ya. Harbi bu oyunu verdik ya. Neyse arkadaşlar, güzel oyundu. Ben atarım ya bunu yine.
Bence güzel eğlenceli maçtı ya. Ben de beğendim.
Evet, bence güzeldi yani.
Yani.
Güzeldi güzeldi.
Bayağı sağlam.
Vallahi güzeldi. Arkadaşlar şu Darius'a bir report atın.
Darius'a report atalım. A F K kalmış abi A D C, ben fark etmedim bile.
Güzel.
Vay be.
Ona da report atın abi.
Evet.
Şu arkadaşı reportlayalım.
Adam Se- Seraph'in sekizincisiymiş lan karşıdaki.
Oha.
Ama paramparça <laughs> paramparça oldu.
Bak, ben daha iyi oynamadım mı?
<laughs> Kanka kanka biz bence üçlü çok yedik.
Ben daha iyi oynamadım mı Seraph'le?
Bence üçlü çok yedik biz.
İyi.
Vallahi. Vallahi güzel oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.